Ölüm, büyük bilinmezlik. Dertlerin en büyüğü mü yoksa yeni bir hayatın başlangıcı mı? Sokrat, ölümün ne olduğuna dair kimsenin bir fikri olmamasına rağmen onun en korkulan kötülük olduğunu gözlemlemiştir. Ancak birçok Hristiyan, Müslüman ve Yahudi için dünyadaki fiziksel yaşamımız bir başka yerdeki hayat için yapılan hazırlıktan başka bir şey değildir. Ölülerin gideceği iki yer vardır. Biri sonsuz mutluluğu vaat eder, öbürü ise sonsuz bir işkenceyi, cehennemi. Öyleyse neden yaşamın ötesinde sonsuza kadar acı çekmek var diye düşünüp korkuyoruz? Milattan önce 2600 Eski Mısır. Nil'in batısında bulunan çölde, Ölüler Diyarı'nın kapısında Mısırlıların vücutları mumyalanırdı. Bu ayrıntılı işlem 2 ila 7 gün sürerdi. Vücut sodyum ile kurutulur, yağlanır ve keten bezlere sarılırdı. Bu şekilde beden sonsuza kadar sağlam kalabilirdi. Mumyacılar siyah çakal maskeleri giyerdi. Çakallar genellikle mezarların çevresinde eşelenirken görülen hayvanlardı. Ancak Mısırlılar için çakal kafalı tanrı Anubis, mumyayı öbür dünyaya götüren eşlikçi olarak kabul edilirdi.
İlk çağlarda gök tanrıçası Nut ve yer tanrısı Geb'in Osiris ve Isis isimli iki evladı oldu. Ama Osiris'le Isis'in Set adında bela bir erkek kardeşleri vardı. Karısı Neftis'le onlara karşı entrikalar çevirirdi. Bir gece Neftis, Osiris'in yatağına girdi. Doğurduğunda bebeğin çakal kafası vardı. Bu Anubis'ti.
Neftis daha sonra Osiris'i sonsuza kadar yok etmeye kalktı. Uyurken gizlice Osiris'in ölçülerini aldı ve bir lahit yaptırdı. Sonra bir festivalde bu lahitin içine sığana onu vereceğini duyurdu. Osiris tam olarak sığınca Neftis ve diğer suikastçiler kapağı kapatıp onu Nil'e attılar. Osiris nehrin aşağılarına kadar indi ve Nil deltasının kamış yataklarında durdu. Bir gece Set, yaban domuzu avındayken lahiti buldu ve açtı. Bir çılgınlık içinde Osiris'i 14 parçaya böldü ve parçaları tüm ülkeye dağıttı. Acılar içindeki Isis bu olayları duyunca Anubis'i ve kendi oğlu Horus'u yanına aldı ve Osiris'in bütün parçalarını aramak üzere yola çıktı. Anubis dikkatlice babasının bütün parçalarını bir araya getirdi ve Osiris'in içine hayatı tekrar üfleyebilmek için Isis şahin oldu. Böylelikle Osiris kendini ölülerin kralı ilan etti. Anubis ise sağ koluydu. Ölüler diyarının kralı olarak Osiris aynı zamanda ölümün yargıcıydı. Ölüler diyarına ulaşan ölü burada son olarak yargılanırdı. Osiris ölünün kalbini bir tüyle tarttı. Eğer tüy kalpten ağır gelirse, ödül sonsuz mutluluk dolu bir yaşam ama eğer kalp tüyden ağır gelirse, ruh, canavar timsah Ammut'a yem olurdu.
Nil'deki timsahlar katil listesinin en başında yer alırlardı. Mısırlılar da efsanelerini oluştururken hayvan tanrıları hakkında hemfikir değillerdi. Timsah kesinlikle kötülük ve belaydı. Amut da ölümün, yani hem bedenin hem de ruhun temsilcisiydi. Mısırlılar ayrıca timsahı gücü, kurnazlığı ve Nil'e getirdiği bereket açısından takdir ederlerdi. Ama timsah, ölüler diyarının en kötü yaratığı değildi. Birçok ölüler diyarı şiddet saçan yaratıklarla bağlantılıdır. Hint ölüm tanrısı dörder gözlü iki yırtıcı köpek tarafından korunur. Doğu Afrika'daki kabileler sırtlanı mistik bir hayvan olarak görürler. Ölülerini yakmadan bırakır ve ruhlarının sırtlanın içinde görülebileceğine, sırtlanın da bu ruhları parıldayan gözlerinden içeri aldığına inanırlar. Yahudiler deniz canavarının ağzının Jonah'ı yutan balinada olduğu gibi cehennemin girişi olduğuna inanırlardı.
Ölüler diyarı ateş demektir. Birçok kültürde insanlığın attığı en büyük adım ateşin bulunması olmuştur. Geleneksel olarak ateş, ekilecek alanın anız ve yabani otlardan temizlenmesi için kullanılırdı. Eski Ahit'e göre günahkarca yapılan her şey anız olacak ve gün gelecek kuyruklu yıldız onları yakacak. Ateş her şeye zarar verir. Gökyüzünden gelir veya topraktan çıkar ve dokunduğu her şeyi yok eder. Volkanlar veya kontrolden çıkmış orman yangınları insanlara ve evlerine zarar verir. Yanmak can yakan bir şeydir. Ama bundan daha dayanılmaz olanı yanıp kül olmadan sonsuza dek yanıp durmaktır. Canavarlar, ateş ve sonra su. Birçok ölüler diyarı suyun en uzak kıyısında yer alır. Yahudilere göre Jordan Nehri bu dünyayı öbür dünyadan ayırır. Babilliler dönüşü olmayan yere ulaşmak için Hubur Nehri'ni geçerler. Ama eski Yunanlılar en bilinen nehir olan Styx'i geçmek zorundaydılar.
Ona Nefret Nehri denir. Suyu simsiyah ve zehirlidir. Dumanı çıkar. Kıyıları sessizce ıstırap çeken ruhlarla doludur. Varlıkları, mantıkları yoktur. Sadece acı, keder ve ümitsizliktir hissettikleri. Çünkü aileleri tarafından ağızlarında kayıkçı Karon'un istediği gümüş sikke olmadan yakıldılar. Onlar ölüler diyarına ücretini ödemeden geldiklerinden, Hades'in yani ruhların ait olduğu yerin kıyılarına varabilmek için bir yüzyıl beklemek zorundalar. Gümüş sikkesi olan ruhların refakatçisi Hermes'tir. O bir tanrıdır ve Zeus'un oğludur. Ölüye Hades'e kadar eşlik eder ve ona bilinen dünyadan bilinmeyene geçmesinde yardımcı olur. Ama eğer kayığı dolarsa zalim Karon geleni aşağıya iter.
Hades adını hükümdarından, Tanrı Hades'ten yani Zeus ve Poseidon'un kardeşinden aldı. Zeus cennete, Poseidon denize hükmetmişti. Hades'e de ruhlar alemi kaldı.
Ruhlar neyle karşılaşacakları konusunda Hades'e güvenirler. Kapılar sisin içinden açılır ve önlerinde canavar bakışlı üç kafalı bir köpek vardır. Bu Cerberus'tur. O tüm ölümlüleri dışarıda, tüm ruhları içeride tutar.
Yunanlıların açıkça köpeklere karşı bir sevgileri yoktu. Onları sadece çalıştırmak için tutarlardı. Aksi takdirde alçağın da alçağı olarak görürlerdi. Şair Homer'e göre bir insan için en kötü şey ölmek ve cinsel organlarının köpekler tarafından parçalandığını bilmekti. Eski bir Yunanlı birinden gerçekten nefret ettiğinde bu insanı sadece öldürmekle kalmaz, onu köpeklerin yiyebilmesi için yakmadan bırakırdı.
Hades'te ilk durak yargıdır. Yeni gelenler yargıçların yani Minos, Radamantus ve Aesus'un karşısına çıkarılırlar. Bazen de adalet tanrıçası Themis oradadır. Sadece Minos'un saf olmayan ruhları belirleme yeteneği vardır. Onların içindeki çatlakları gördüğünde o ruh Tartarus'a yollanır. Orası ebedi cezalanma yeridir. Ama bu sınavları geçen bir ruh, sonsuza kadar kutsanmışların ülkesi Elysium'da yaşar.
Homer'in devri olan Yunan Ölüler Diyarı'nın ilk zamanlarında, yani M.Ö. 700 civarında ruhlar nadiren yargılanır, önceki benliklerinin gölgeleri olarak çok az mutlu olma ve gelişme, en az da yeniden doğma olanağıyla ölümsüzlüğü yaşarlardı. Hades'te eğer vardıysa sadece manevi bir mağaraydı ve ruhlar burada kaybolup giden hayatları için yas tutarlardı. Ama 200 yıl sonra Yunan Altın Çağı daha iyimser bir zamandı. Mistik matematikçi Pisagor'un takipçileri ölümsüz ruhlarının tanrılık vasfına, mükemmeliyete ulaşacağına inanırlardı. Pisagor öbür dünyayı tanrılarla beraber geçirilen süre zarfında ruhun temizlendiği ve gerçek hayattaki iyi davranışların ödüllendirildiği bir zaman olarak algıladı. Daha sonra Plato, M.Ö. 360'larda çok daha sert bir yaklaşımla günahkar ruhu Tartarus'taki işkencenin sonsuzluğuna gönderdi.
Tartarus'a gitmek başka bir canavar kapıcıdan, çok başlı iblis Hidra'dan geçmek demektir. Ruhlar dikkatlice hazırlanmış cezalardan ötürü acıdan kıvranan diğer ruhları görünce ümitsizliğe kapılırlar.
Örneğin orada Korint'in kralı Sisyphus vardır ve bir kayayı dağdan yukarıya doğru çıkarmaya çalışır. Yukarıya vardığında tekrar aşağıya doğru yuvarlamaya başlar. Sisyphus'un çektiği ızdırap, Zeus'un yeğenine ettiği tecavüzün karşılığıdır. Cezası, cinsel arzuların peşinde sürdürdüğü hayatına benzer. Yukarıda Ixion vardır. Kayınpederini öldürmekle tatmin olmayıp, Zeus'un karısı Hera'ya tecavüz edince, burada Zeus'un kendisi tarafından hazırlanan cezaya katlanmak zorunda kalır. Karanlıklarda Cerberus vardır. Hiçbir ruhun Tartarus'tan kurtulamamasını sağlar. Herkese o kadar korku salmıştır ki bir Yunanlı için o hayal gücünün ötesinde biridir. Üç kafalıdır, köpek gibi hırlar, ağzından sular akar ve kükürtlü köpek nefesine sahiptir. İçeriye girip tekrar çıkan tek adam Herakles'ti. Herakles'e karısını ve çocuklarını öldürmesine ceza olarak hepsi de imkansız olan 12 görev verilmişti. Gerçekte o suçsuzdu. Zeus'un karısı onu zehirlemiş ve delirtmişti. Ama Herakles yine de görevlerini yerine getirmek zorundaydı. Bu görevlerden biri Cerberus'u yakalamaktı.
Herakles'in tersine birçoğumuz ölümden dönüp öbür dünyanın neye benzediğinden bahsedemeyiz. Öyleyse öbür dünya ile ilgili bu nosyonlar nereden gelir? Hayat gibi canlı ve çarpıcı bir şeyin bir gün sona ereceğini kabul etmeye karşı doğal ve insani bir tepki vardır. Bazı toplumlarda insanlar hayattayken ruhla bedenin ayrılışını yaşayabileceklerine inanırlar. Bu hissi insana uyuşturucular verebilir. Bunların çoğu bitkilerden yapılır ve onları yemeye çalışanların sinir sistemini alt üst eder. Ama bunlar bir insan, örneğin bir şaman tarafından ayin sırasında kullanıldığında insana bedenin dışında yaşadığı hissini verir.
Ayrıca ölüme yaklaşma deneyimleri vardır. Bunlara neyin neden olduğu konusunda birçok teori vardır. Büyük korkular, oksijensiz kalma halleri ve hatta öbür dünyaya inanma arzusu bunlardan bazılarıdır. Birçok ölüme yaklaşma deneyimi hastanelerde yaşanır. Bu durumda çoğunlukla hasta makinelere göre hiçbir beyinsel faaliyet göstermez ve kısa süre sonra respiratörle yeniden hayata döndürülür. Bu birkaç dakika içinde olup biten ve genellikle aynı tarz şeylerin yaşandığı deneyimlerde insan bedenini terk eder ve yukarı doğru uçar. Bir seferinde hastanın biri yattığı yerden görmenin mümkün olmadığı hastane binasının üst kısmındaki şeyleri anlatır. Anlatılanlar kendini iyi hissetme duygusu, bir rüzgar tüneli ve sıcak bir ışığa doğru hızla gitme, ayrıca korku verici görüntüler ve siyahlıktır. Genelde bu deneyimden geçenlerin düşüncesi bir cennet veya cehennem hayali yaşamış olmalarıdır. Belki de insanlar bu ölüme yaklaşma deneyimlerini cehennem kavramı ilk ortaya atıldığında yaşadılar. Klasik Hristiyan cehennemi 14. yüzyılda İtalyan şair Dante'nin The Inferno, Cehennem adlı eserinde en ince detayıyla açıklanır. Dante'nin ardında 2000 yıllık bir Ölüler Diyarı efsanesi vardır ve bazı fikirleri Yunanlılardan, bazılarını da Müslümanların Kur'an'ından almıştır. Onun tasvir ettiği cehennem koni biçiminde 7 katlı bir çukurdur. Dante'nin cehennem rehberi Romalı şair Virgil'dir. Virgil, Hristiyanlar tarafından İsa'nın doğumunu önceden söylemesi bakımından ödüllendirilmiştir. Dante'yi çekilen eziyetin biraz daha az olduğu cehennemin üst seviyelerinden 3. seviyenin şiddetli ızdıraplarına götürür.
İçeriye girersin ve hemen dumanla, buharla, çamura bulanmış, eğilip bükülmüş insan şekilleriyle ve onların iniltileri ve çığlıklarıyla karşılaşırsın. Üç kafalı Yunanlı köpek Cerberus, insan enkazlarının arasında avını arar, vücut parçalarını yemek üzere durur ve devam eder. Burası oburluk cehennemidir. En hoşgörülüler burada tutulur. Kendileri ebediyen açlık çekerler ama başkaları sürekli onları yer.
Hristiyan cehenneminde Yunan Ölüler Diyarı'na göre lider karakterlerin oluşturduğu daha küçük bir grup vardır. Ortaçağ Avrupa'sına göre ise burası çeşitli günahlara karşılık çeşitli cezalar çeken bir yığın ruhun olduğu bir yerdi. Ortaçağ Avrupa'sındakiler din korkusu içinde vaizler sınıfının otoritesine inanırdı. Cehennemin yarattığı dehşet insanları bu otoriteye boyun eğmeye mecbur ederdi. Sürekli savaşların, vebanın ve açlığın hüküm sürdüğü dayanması çok güç yıllardı. Cezalar çok ağırdı. Suçluların kafası kesiliyor, yakılıyor, asılıyor veya boğuluyorlardı. Cehennemin inanılabilir olması için hayatta çekilen işkenceden daha kötü olması gerekiyordu. Böylelikle insanlar dünyadaki yanlışları düzelten nihai adaletten delicesine korkuyorlardı. Ama Hristiyan Ölüler Diyarı'nda Hades'te olmayan bir olanak vardı. Araf, yani geçici olarak ceza çekilen yer. Uygulama olarak cehennem kadar kötüydü ama eğer ruh yeterince acı çekerse günahlar yanıp yok olurdu.
Virgil, Dante'yi iğrenç kumsal katına götürür. Burası, Tanrı'ya ve doğaya karşı şiddet uygulamış olan insanların yeridir. Burada gökyüzü açıktır ve ruhlar yanan kumun üzerinde gökyüzüne bakarak sırt üstü yatarlar. Yağmur yağar. Yağan ateştir ve hor gördükleri cennetten yağar. Son durak cehennemin en dibidir ve günahların en kötüsü hainlik ve ele verme için ayrılmıştır. Bu derinlikte ateş değil, buz vardır ve içinde vatan hainlerinin ruhları dondurulmuştur. Merkezde Lucifer'in kendisi vardır. Ebediyen Judas İskaryot'un, İsa'yı ele veren kimsenin ruhunu yer.
Lucifer ışık taşıyan demektir. Venüs'ü, sabah yıldızını anlatır. Tanrı'nın baş meleklerinden biri olarak Tanrı'yı gölgede bırakmayı arzu eder ve bu münasebetsizliğinden ötürü cennetten meteor taşı gibi atılır. Onun öbür adı Satan'dır. İbranice'de düşman demektir. Bu isimle sadece Eski Ahit'in 4 kitabında, Chronicles'da, Zacharyah'ta ve Psalms'da görülür ve Tanrı'nın işkence görevini yerine getirmek üzere yolladığı melektir. Öyleyse Lucifer ve Satan, kuyruğu, boynuzları ve tipik toynaklarıyla nasıl olup da klasik uçan şeytan şekline büründü? Yeni Ahit'ten önceki dönemde Yahudi inançları diğer medeniyetlerin etkisiyle değişiyordu. İran'dan iki karşıt tanrıya ait hikayeler geldi. Biri iyi, diğeri günahkardı. Ve günahkar tanrı Satan düşüncesi Yahudi mitolojisine girdi. Satan'ın vekili Beelzebub bile İranlı adını değiştirmedi. Lucifer ise nefret edilen Babilli kral Nebukadnezar'a İzayah'ın kitabında verilmiş olan isimdi. 4. yüzyılda Saint Jerome, Nebukadnezar'ı Yahudilere verdiği eziyetten ötürü vücut bulmuş bir şeytan olarak tasvir ediyordu. Jerome, Lucifer'i Satan'la bir araya koydu. Hristiyan kilisesi her zaman insanın içindeki hayvanın üstüne çıkıp yükselmesi gerektiğine işaret etmiştir. Şeytan o hayvandı ve onun için yarı insan olmaktan daha iyisi yarı hayvan olmaktı. Yunan efsanesinde kilise şeytan için mükemmel bir model buldu. Pan'ın belden yukarısı insan, belden aşağısı keçiydi. Şehvet ve sarhoşluk yarı insan, yarı hayvan şeklinde vücut buldu. Modern zamanlara kadar cehennem nosyonu herkesi, hatta böyle bir yere inanma eğiliminde olmayanları bile etkiledi. İnsanları ürperten cehennemin ve cehennemdeki cezaların suç oranını düşürdüğüne veya ahlakı yükselttiğine dair bir bilgi yoktur. Ama Amerikan ve Fransız devrimleri zamanında dünyevi adalet kavramına inanç gittikçe arttı. Cehennemin varlığı birçokları tarafından tartışıldığında bu bilim çağının başlangıcı oldu. Eski Hristiyan görüşü bu soruları cevaplayamıyor, yeni bir mantık çağı gelişmeye başlıyordu.
Acaba bilim, ölümden sonra başka bir hayatın olup olmadığı sorusunu cevaplayabilecek mi? Peki şu ölüme yaklaşma deneyimlerine ne demeli? Tıp ilerledikçe ölüme yaklaşıp geri gelen insanların sayısı arttı. Bu sayı son yıllarda tüm dünyada 25 bini buldu. Eğer şimdi bilim doğayı dinden daha iyi açıklıyorsa, ruhun var olup olmadığını söyleyebilir miyiz? Gerçekten öbür dünyada yaşama devam ediyor muyuz? Ölüme yaklaşma deneyimleri, bilincin insan bedeninin dışında da var olabileceğini gösterir mi? Birçok kimse ve de bilim adamına göre, ölüme yaklaşma deneyimi sırasında hastanın başka hiçbir yolla bilemeyeceği veya hayal edemeyeceği şeyleri görmesi ispatlanabilse, bu durum bedenin dışında başka bir tür yaşamın varlığına işaret ederdi. Acaba bu yaşam mutluluk mu yoksa işkence mi dolu? Birçok ölüme yaklaşma deneyimi keyif ve neşe görünümleriyle dolu olduğuna göre böyle bir yaşamın varlığını umut edebiliriz.